This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, oh no, no. Don't slow me down, don't wanna do this.
Yeniden merhabalar. 6 Mart Cumartesi bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Maçları yorumlayacağız, analizlerimizi yapacağız, tahminlerimizi oluşturacağız. Tabii ki kupon tavsiyelerimiz de olacak. Dikkatli bir şekilde baştan sona dinlemenizi tavsiye ederiz. Buradayız adamım, dop dolu bir hafta sonuna hoş geldiniz diyelim o zaman. Evet, en son cumartesi pazar bülteninden cuma akşamında katarsak 15'te 15 isabetle çıkmıştık. Hafta içi de analizlerimiz tam isabet geldi diyebiliriz. Manchester City'nin 90'da attığı gol dışında tüm tahminlerimiz oturdu. Analizlerimiz tam isabet geldi. Artık ben hepsini sayamıyorum ama Perşembe günü baktığımızda en son bülteni yorumlayalım hemen. Fenerbahçe Antalya maçına korner bahislerine gitmiştik. 8.5 üst korner 1.50 orandan tam isabet geldi. Bunun yanında Inter maçını Parma ile karşılaşmış olduğu maçı skoruna kadar 2-1 gibi skor tahmini yaptık. 2.5 üste yorumladık. Fenerbahçe maçıyla birlikte birleştirdik. 2 oranla kazanmış olduk. 2.10 falan da oranı gayet ideal ve güzel bir oranımızda. Alternatif olarak alt tercihlerine gittik. Liverpool Chelsea maçını yorumlarken bu maçın ilk yarı 1.5 altı, maç sonu 3.5 altı ve kuponumuzu aldığımız tercih Chelsea 1.5 altı ideal demiştik 1.38 gibi orandan. Yine Kasımpaşa Trabzon maçında ev sahibi 1.5 altını tercih ettik 1.35 gibi orandan. Bunu da bir alternatif kupon olarak sunduk ama işte birçok arkadaşımız mesaj atmış, yorumlarda da gördüm, Instagram üzerinden de geldi. Ben tüm tahminleri birleştirdim, 5 orandan kazandım. Ben skor işin içine kattım, 10 orandan kazandım. Ben tek tercih attım, 1.50'den kazandım. Fıstığı falan fıstık gibi. Çünkü hepsi geldiğinden dolayı artık kim payına ne çıkarabildiyse diyelim. Yani bazıları önceki dönemlerden bizi takip edenler iyi bilir. Böyle serileri hep yaptık ama yeni gelen arkadaşlarımız şaşırmasın. Bu kanalda zaman zaman böyle şeyler oluyor. Totale baktığınızda 15 geçen haftadan tam isabet. Hafta içi de yine 8 maç yorumladık bunlardan. Galatasaray Ankara Gücü'ne, tabi Galatasaray'ın galibiyeti yine ideal tercih 2.5 üst demiştik. Bunu da buçuk sayarsak böyle 24'te 22 isabet ile ilerlemiş olduk arkadaşlar. Son 24 tahminimizde 22 isabet yakaladık. Kupon bazında da müthiş başarılar elde ettik. Sizler biliyorsunuz zaten neler yaptığımızı, dönüp bakabilirsiniz. Ama hep diyorum kendi süzgecinizden mutlaka oran riskinize göre de geçirin. Benim işim bu maçları yorumlamak, analiz etmek. Zaten hemen hemen ideal olabilecek maçları, yani en mantıklı seçenekleri geniş bültenlerde sizlere çıkarıyorum. Artık sen oran 1.30 arıyorsan tek tercih atarsın, 2 arıyorsan benim idealim birleştirsin, 3 oran arıyorsan da 3-4 maçı yorumlarım, hepsini alırsın. Bak bunları da size baştan söyleyeyim. Ama YouTube'da arkadaşlar beğeniler ücretsiz oldu. Geçen bültende de söylemiştim. Daha öncesinde de ücretsiz diyeceksin. Olsun, ben yine de hatırlatayım dedim. Bu fırsatı kaçırmamanız dileğiyle bir beğeni atarsanız videoya sevinirim. Bakın YouTube bizi unuttu zaten arkadaşlar. Öyle de bir durum var. Hani öneriler olsun, aramalar olsun, bunlarda çok az gösterimimiz var. Ona rağmen çok güzel izleniyoruz. Bakın %50 gibi gösterim tıklanma oranımız var bu platformda. Hani böyle bir şey var ama bunu arttırmamız lazım. Olmazsa artık yeni bir kanala geçeceğiz. Çünkü önemli bir reyting kaybına uğradık. O çok fazla 4-5 ayara verdiğimizden dolayı videolarda. Bunu telafi etmeye, yani kanalımızı daha fazla kişiye ulaştırmayı tekrardan çalışıyoruz. Sizlerin de bu konuda desteğinizi alırız.
Diyerekten şöyle hemen bakalım bültenimize, son hatırlatmayı da yapayım. Telegram grubumuz yorumlarda, açıklamalarda var. Oraya linkini bırakıyorum. İlk başa sabitliyorum. Oraya da gelebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda da orada başlayacağız arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Oraya gelmenizi tavsiye ederim. Zaman zaman oralarda tahminlerimiz, yorumlarımız olacak. Bu arada yine katıl grubumuza destekçi olan arkadaşlar da bakın cumartesi pazarlarda yoğun olmak şartıyla ama her saat her dakika tahmin yok. Canlı izleyeceğim maçlar olacak. Saat 4'ten itibaren yaklaşık 4-5 maçı canlı olarak takip edeceğiz. Görürsem eğer güzel bir oran ya da seçenek orada arkadaşlara yardımcı olacağım. Bu bilgiyi vereyim. Hemen şöyle bülteni yorumlayalım. Beşiktaş Gaziantep maçıyla. Evet, şampiyonluk yolunda ilerleyen Beşiktaş şu anda en büyük favorilerden biri konumuna geldi. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin puan kaybetmesiyle birlikteki zorlu bir Malatya sürecinde o maçta tam isabet yorumlamıştık. Bildiğiniz gibi 1-0'la geçtiler. Tabi Gaziantep karşısı hata yapmayacağınızı birçoğunuz kişi söylüyorsunuz. Aklınızdan geçiyor. Mantıklısı da budur. Hem İnönü'de oynayacak, kendi sahasında oynayacak. Rakip de Gaziantep. Şimdi Gaziantep bakacak olursa ne düşmeye oynuyor ne yükselmeye oynuyor hesabı. Ne üst sıraya ne alt sıraya. Hani rahatlığın getirebildiği bir özgüven de olabilir. Bakın yani açık futbol da olabilir. Yani ben böyle çok kapalı defansta kalabileceğini falan düşünmüyorum. Gençler Birliği karşısında da 10 kişi kalmasına rağmen çok güzel futbol oynadılar. Özellikle ikinci yarıda hani 10 kişi kalan bir takım golü çağırır, gol atar dersin ya, normalde güvenemezsin. Ama o gollerin geleceği sanki belliydi. O tarz bir oyun oynadılar. Yine bu şekilde Beşiktaş karşısında çok kapalı oynayacaklarını düşünmüyorum. Aslında Gaziantep'in maç genelinde bir gol atabilme ihtimali de veriyorum ben. Buna dayanaraktan tabii sen bak Beşiktaş galibiyetini oynayabilirsin. Hani ben burada Beşiktaş yenemez algısı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Zaten maçın favorisi Beşiktaş'tır. Ben sadece Beşiktaş yener deyip geçsem bu maçı sana anlatmama gerek yok. O yüzden ben 2.5 üste de taşınabileceğini düşünüyorum. Bununla da dayandırmamın sebebi Gaziantep'in de futbolu çok çirkinleştirmeyeceğini öyle bir maç öncesinden düşünüyorum. Yani en az bir golle katkı verebilir. Yani 2-1 Beşiktaş kazanabilir. 3-1 Beşiktaş kazanabilir. Belki Gaziantep 2 gol bulabilir. En azından o golleri atabilecek pozisyonlara girebilir. Belki gol atamaz ama o pozisyonları da bulabilir gibi yani maç genelinde. O yüzden tabii Beşiktaş'ta stres de olacaktır. Gaziantep'e göre çok fazla stresle çıkacak maça. Ama bazen biraz stres başarılı sonuçları da beraberine getirebilir. Daha sağlam durabilirler. Daha akıllı bir oyun oynayabilirler. Sergen Yalçın da sizlere defalarca anlattım. Çok fazla da anlatmaya gerek yok. Maçın favorisi Beşiktaş'tır diyerekten 2.5 üste denenebilir. Deplasman 0.5 üste. Benim yani şöyle bir şey. Maçın sonu 1, 1.28'den 1 atılabilir. Biraz yükseltilmiş oranlarıyla 2.5 üst 1.38'den denenebilir. 1.45'te deplasmanın bir golüne veriyor. Dilersen bunu da alabilirsin. Benim açımdan en ideali orta yol olacak. 2.5 üstü bu maçta en az 3 gol gelebilir seçeneğini düşünüyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Şimdi Bayern Münih Dortmund maçını da aldım. Aslında bültende çok maç var ama hani çok maç olması iddaa açısından, iddaa bülteni açısından süper sonuçlar getireceği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Hani çok fazla ligde maçları inceledim. Mesela bir Mönchengladbach Leverkusen son dönem performansları kötü olan iki takım mücadelesi ne diyebiliriz? Karşı gol var mantıklıdır falan, fıstık 2.5 üst vesaire de hani çok net sonuçlar çıkaramıyoruz bu takımlar arasından. Yine Bayern Münih'i almak istedim. Tabii Bayern Münih'i yorumlayacak olursak şöyle bir şey var. Bayern Münih bilirsiniz büyük maçların takımıdır. Büyük maçların motivesi farklıdır. İşte ne bileyim gördünüz daha kendisinden mutlak favori olduğu 1.05 1.10 oran verildiği maçlarda Daha az gol attığını, belki puan kaybettiğini falan gördünüz ama şampiyonluk yarışında da Leipzig'le ciddi bir henüz yarış devam ediyor orada. O yüzden daha rahatlamış değil üstte. Bu maçı kazanmak isteyecektir. 3 puan için sahada olacaktır ama Dortmund cephesine bakarsan da nitekim bir dev maç Almanya Bundesliga açısından. Dortmund tabi hafta içi bir Şampiyonlar Ligi maçı falan var. Sevilla ile de kritik maç oynayacaklar. Biraz da oraya da motive olmuş olabilirler. Fakat bu maçta kesinlikle onlar açısından da hedef maçlarından bir tanesidir. Yani ne olursa olsun isterse bir gün sonra Sevilla maçına çıkacak olsun. Yine bu maçta elinden gelen en ideal futbolu oynamaları muhtemeldir diye düşünüyorum ama bu oynayabilecekleri en iyi futbol Bayern Münih karşısında galibiyeti yeter mi? Bakın ben burada size yine karşı gol var ve 2.5 üstü anlatmaya gelmedim. Zaten 2.5 alt oynaya da karşı gol yok desem oynamayacaksın. Bunu biliyorum. Ha Bayern Münih maçlarındaki tahminim nedir arkadaşlar? Yani daha doğrusu analizim ve yorumum nedir? Mesela ben Bayern Münih maçlarında 1.30'un üstünde 2.5 üst görürsem yazar geçerim. Dünyanın en iyi defans yapan takımına karşı olursa da olsun hiç fark etmez. Ya da ya 2.5 üstü oynarım ya da o maçı kuponuma almam. Ben altı seçeneklerine gitmem. Ha bu maç 1-0 biter, 1-1 biter, 2-0 biter. Futbol içerisindedir. 25 şut olur, gol olmaz falan. Hani öyledir ama benim Bayern Münih'in 1.20'den de 3 gol beklemem. Hani her zaman size anlatırım ya arkadaşlar. 1.30'un altında 2.5 üst beklemeye gerek yok. Ama senin aklına alıyorsa bu oranda bana yeter diyorsan bu maça da 2.5 üst al geç mesela. Ya da karşı gol vara 1.28 vermiş. Yine iki takımdan da gol bekleyeceksen 1.28'den beklemem. 1.42, 1.45, 1.50 olması lazım. Öncelikli seçenekler sen diliyorsan 2.5 üstü vara gitmesi muhtemeldir ama ben buradan zor olur, kolay olur, nasıl olur bilemem ama Bayern Münih galibiyeti bekliyorum. Bakın arkadaşlar maç sonu 1'i 1.45 gibi de oran verdiyse kendi sahasında Bayern Münih'e denenmeye değer alınabilir bir seçenek olarak görüyorum. Yine burada Fenerbahçe Antalya maçında yorumladık. Hepiniz beğendiniz, gördünüz. Güzel bir tercih. Tam oturdu. Korner bahisi değil mi? Zaman zaman yapıyordum bunu ama bugüne kadar 5-6'dır. Yine bu maçta alternatiflerde değerlendireceğiz ama idealinde değil. Şöyle bakarsanız özellikle Bayern Münih'in kendi sahasında oynadığı maçlarda rakibi çok fazla rakip kalede pozisyon bulduğu için direkt böyle çok pas yapmadan pas yapıyor elbet ama biraz hızlı pas trafiğiyle direkt rakip ceza sahasına gitmek için uğraşıyor. O yüzden korner atma ihtimali de yükseliyor. Yani Bayern Münih'in tek başına bile tüm maçlarında 8-9 korner atması muhtemeldir. Tabii ki de Dortmund'dan çok korkak futbol oynamasını beklemiyoruz. Yine bu maçta gol atması falan illaki muhtemel olacak ama korner bahisleri açısından da idealinden 8.5 üst korner 1.40, biraz daha riskli 9.5 korner üstü 1.65'ten denenebilir diyorum. Bakın bu maç için de böyle bir seçeneği tercihe gidebilirsiniz. Hele ki canlıdan oynayacaklar için Dortmund bir gol atar da 1-0 öne Dortmund geçerse de korner bahislerine canlıdan gitmenizi de tavsiye ederim. Zaten bu şekilde de Bayern Münih maçlarını zaman zaman canlıdan korner bahisi alıp kazandığımızda olmuştur. Hepiniz biliyorsunuz, özellikle katıl grubumuzdaki arkadaşlarımız. Bu maçın da yorumu böyle yapalım arkadaşlar. Juventus Lazio maçına bakacak olursak tabi bültende çok maç göremedim ve 22.45'te en azından televizyon karşısına geçip izleyeceğimiz maç bu olacak. O yüzden de bu maça yorum yapmak istedim. Juventus son maçta görmüştünüz. Yorumlamıştık onları da.
Spezia karşısında 2.5 üstüne gitmiştik. İkinci yarıda gelen gollerde ama ikinci yarıda 5-6 gol bile atabilirdi. Gayet güzel futbol oynadı. Özellikle rakip, yani rakipleri de önemlidir. O bir gol attıktan sonra o kilit savunmayı açtı. Rakip biraz ileri çıktıkça da çok fazla rakip geldi. Pozisyon bulabildi. Nitekim biraz daha cezaları, sakatlıkları Juventus'un iyileşmiş durumda. Ama yine defansta önemli eksikleri var. Bonucci ve De Ligt'in eksikliğini biliyorsunuz ama bu maçta belki şüpheli duruyorlar. Oynayabilirler. Bunu tam olarak bilmiyorum. Bu sebepten dolayı hücum gücüne daha çok güveneceğim Juventus'un. Bu maçı tabii ki de kazanabilir. Kazanma ihtimali vardır. Maç sonu bir de alabilirsin ama arkadaşlar dediğim gibi gol yeme ihtimalleri falan da olabilme ihtimalini arıyorum. Yani yenecekse en az 2 gol bekleyeceğim. Öyle olacak. 1.62 gibi oran vermiş. Ev sahibi 1.5 üstte. Yine bu maçı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diyorum. Böyle bir tercihe de yönelebilirsiniz. Aklınıza yetiyorsa Juventus'un en az 2 golü tercih edilebilir olarak duruyor. Şöyle hemen kupon tavsiyelerimize geçelim. Neler alabiliriz, neler yapabiliriz diye bakacak olursak arkadaşlar. Beşiktaş Gaziantep maçı için 2.5 üst tercihi alınabilir. Bunu böyle değerlendirebilirsiniz. Taraf bahis açısından Bayern Münih Dortmund maçına 1 aldığınızda günün 2 oranlı kuponunu bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Beşiktaş Gaziantep maçı toplam golü 2.5 üst. Bayern Münih Dortmund'da maç sonu 1. Yani sen alternatifleri düşünürsen Gaziantep'in bir golünü değerlendirebilirsin. Beşiktaş direkt maç sonu 1'i değerlendirebilirsin ama en az 3 gol çıkabileceği yönde bir tercihim var. Bunu alacağım. Yine Bayern Münih maçında da Bayern Münih'in galibiyetinin gelmesini muhtemel görüyorum. Alternatif olarak ne düşünürsek Bayern Münih Dortmund maçını en idealinden korner bahisine aldığımızda arkadaşlar 1.40'dan 2.20 gibi oran yapacağız. Ben zaten bunları her zaman çalışıyorum sizlere tavsiye etmeden önce arkadaşlar. Kendim de oynadığımdan dolayı biliyorum zaten. O yüzden şu yayını da yaparken şöyle tabii tekrardan gösteriyorum sizlere. 2.20 yani 2.27 gibi bir oran oldu. Bayern Münih Dortmund maçına korner 8.5 üst ve Juventus Lazio maçında ev sahibinin 1.5 gol üstü. Bunu da alternatif olarak değerlendirebilirsiniz ama yine idealdir, fena değildir. İstiyorsan hepsini birleştir. Beşiktaş'ı da buraya at. Karıştır, kat karıştır. Aklın mantığın hangisi alıyorsa o şekilde değerlendir diyelim. Evet. Tekrar söyleyelim. Canlıdan özellikle saat 4 itibariyle 16 itibariyle 4-5 maçı değerlendirerek gideceğiz. Katıl grubumuzdaki arkadaşlarımıza belki 1-2 maçla yardımcı olabilirim diye olabileceğimi düşünüyorum. Tahmin yapabileceğimi. O yüzden bildirimleri açmanızı önemli tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın bu yönde çok fazla şikayet geliyor. Şikayetinizi bana yapmayın, YouTube'a yapın. Tüm bildirimleri açık ama videoyu göremiyoruz. Bildirim gelmiyor. Belki bu hafta 200 tane ciddi söylüyorum mesaj aldım bu yönde. Hani tekrar isterseniz bir tüm bildirimleri açmayı deneyin. Zil sesini bir daha kapatıp açın. Bir şeyler yapın. Deneyin arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Tüm açmayan arkadaşlar için de tüm bildirimleri açarsanız videolarımız yayınlanır yayınlanmaz sizlerle beraber olur. Bunu da unutmayın diyerekten hepimiz açısından güzel şanslı bir gün olsun diyelim. Bakın arkadaşlar son dönem iyi gitmemiz, 20 isabet, 22 isabet her neyse anlattıklarımız kuponlarımızın gelmesi bu maçların gelme ihtimali artırmaz. Her zamanki bilinçli oynayın. 50 basıyorsan yine 50 bas. 100 basıyorsan yine 100 bas. Yok ben öncekine 100 bastım 300 aldım. Bunda da 300'ü basayım dersen kaybetmeye mahkumsun. Bunu hiçbir zaman unutma. Kasa yöntemini de yani bilin. Kasayı iyi kullanmayı Kendinizi ilke edinin arkadaşlar. Bu oyunda önemli şeylerden bir tanesi budur bakın. Kasa yönetimidir. Yoksa 100, 300, 500 hepsini basarsan illa ki zaten kardeşim maçlardan biri yatacak yani. Bugün olmasa yarın yatacak, yarın olmasa ertesi gün yatacak. O yüzden kaybetmeye mahkum olursun. Aman abi bu hatırlatmamı yapayım. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.